Bizimle takılacak. Bunlardan sen sorumlusun.
Ne demek biricik amirim? Memnuniyetle.
Nazik teşkilatın gülen yüzüdür. İnsan hakları filan gibi konularda, ıvır zıvır konularda seminerlere katıldı.
Teveccühünüz sayın amirim, teveccühünüz. Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin delikanlı. Nasılsın bakalım?
Hoş bulduk. Hoş bulduk Nazik polis amca.
Ne diyorsun sen Kadriye? Nasıl yok Tarık? Cumartesi mi? E cumartesi cumartesi nereye gitti bu bebe ya? Alo? A- Alo? Kadriye? Hay Allah. Ya tefeci Fikri abi. Sen de bilmezsen kim bilecek bu çocuğun yerini ya? Saat kaç oldu çocuk hala ortalıklarda yok. İnsanlık öldü mü be abi? Ya bırak abi sen de adamsın. Bak tefeci Fikri abi kafam çok bozuk ha. Dur sen dur. Ben biliyorum ne yapacağımı dur. Alo dürümcü mü? Ya gözünü yiyeyim bana iki acılı Adana bir de acısız Urfa gönder şöyle. He? Garnitürünü bol koy. Daha kahvaltı bile etmedim güzel kardeşim. Ay, dur sen kapat ben seni sonra arayayım dur. Anam. Hı. Ne diyeceğim ben şimdi ya? Ben şimdi ne diyeceğim? Kesin bunlar Tarık'ı soracak şimdi. Allah'ım. Mecbur açacağız ne yapalım? Dur bakayım.
Alo?
Alo.
Alo, Cevahir niye bu kadar geç açtın?
Aa, ben mi?
He?
Geç açtın derken?
E, biz teyzemgillere vardık da haber vereyim dedim sana.
Ee, ha? Oh iyi iyi etmişsiniz iyi. Hadi hadi canım hadi selamlar görüşürüz hadi.
A, dur Cevahir dur. E, nasılsınız bakayım söyle. Sen nasılsın? Tarık nasıl? He? Merak ediyorum.
Bir, hepimiz iyiyiz Kehribar. Herkes çok iyi. Sen buraları boş ver sen eğlenmene bak orada. Oyna güzel güzel. Hadi canım hadi herkese selamlar.
Nasıl yani? Cevahir?
Heh, öpüyorum canım hadi.
Bak ne diyeceğim Cevahir?
Hadi. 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 Ya bunlar şimdi haberi arayıp Tarık'ı sorarlar.
Yorulduysan biraz dinlen.
Teşekkür ederim komiserim.
Hadi. İşte burası da nezarethane. Ama şahsen ben burayı bir misafirhane gibi görüyorum. Buraya gelen vatandaşlarımızı en iyi şekilde ağırlamak görevimiz. Biz bunun için varız.
Buraya gelenden sonra nereye gidiyor?
Kimi evine döner, kimi hapishaneye. Kimini de ben serbest bırakıyorum. E çünkü onlar da insan Tarık. Onların da şefkate ihtiyacı var. Öyle değil mi? Hoş geldiniz canım amirim.
Kolay gelsin. Öğretmen bey nerede?
Bilmem. Demin arkamızdaydı.
Amirim vukuat var, koşun.
Vukuat mı?
Amirim sakin olun. Amirim.
Allah kurtarsın.
Sağ ol. Sağ ol.
Bir saniye.
Bir saniye.
Lütfen bakın, Bir saniye, bir saniye.
Du- durun lütfen.
Arkadaşlar beni dinleyin. Ne ekersek onu biçeriz arkadaşlar. İnsanlara kurşun değil, çiçek atmalıyız. Bakın, bakın. Kurşun. Hop. Ne oldu? Yok. <laughs> Yok. İnsanlara güller, papatyalar, nergisler, laleler vermeliyiz. Şiddetle hiçbir şey çözülmez arkadaşlar. Ve artık kan dökülmesin. Artık gözyaşı akmasın. Artık sular kesilmesin.
Arkadaşa bir bardak soğuk su verin.
Ee, silahlarını gösteriyorlardı. Her şey birdenbire oldu. Tam şiddetten bahsederken birdenbire böyle...
Amirim, amirim. Sayın amirim. Ee, şimdi bir ihbar geldi. Yasa dışı bir örgüt birazdan yasa dışı bir eylem yapacakmış. Eylemin amacı ve yasa dışı güzergahı belli. Çok istiyorsanız bir operasyon yapabilirsiniz.
Yapacağım. Yapacağım tabii. Şimdi beni iyi dinle.
<clears throat> İyi günler.
İyi günler.
Ben emlakçı Cevahir. İyi nöbetler. Emlak işiniz olursa bir alo deyin yeter. Çözeriz. Bu beni tutuklayan
Çocuklar hata istemiyorum. Hazırlıklarınızı tamamlayın.
Emredersiniz.
Sen de git arabamı hazırla.
Emredersiniz amirim. Be beyefendi, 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 beyefendi. Bir saniye canım vatandaşım. Bir sıkıntınız mı var?
Şey biraz. Aslında çok. Evet var. Yok. E, evet var.
E, nedir beyefendiciğim? Emniyet teşkilatımızla paylaşmak ister misiniz?
Ben yeğenimi kaybettim.
Hmm.
Yani birkaç saattir ortalıkta yok da acaba bir çocuk kaçıran oldu mu diyecektim.
Hmm. Ya şu ana dek bize böyle bir haber gelmedi.
Yapma ya. Ne yapacağız peki?
Eğer yirmi dört saat içinde eve dönmezse resmi arama için başvurabilirsiniz. Peki yirmi dört saat oldu mu?
Bilmem. Kaçta kaybolduğuna bakmadım ki.
Ah beyefendiciğim ah. O zaman maalesef yapacak hiçbir şeyimiz yok. Peki size yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı? İyi günler diliyorum beyefendiciğim. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. İyi günler.
Kadriye bilmiyor. Tefeci Fikri abinin haberi yok. Polis de bugün arama yapmıyor. O vakit başka çare kalmadı Cevahir. İş başa düştü Cevahir.
Bir avuç serseri köprü ve otoyollara yapılan zamları protesto edecek ha? Devletin en büyük kazık atma imkanına meydan okuyacak ha? Ben bunu onların yanına bırakır mıyım ha?
Aha, tabii e- evet.
Ne yapacaksınız Amir amca?
Hepsinin burnundan fitil fitil getireceğim. Onları hüngür hüngür ağlatacağım. Zıp zıp zıplatacağım. Fış fış fışkırtacağım. Birazdan o silahların ne işe yaradığını kendi gözlerinle göreceksin. Parlak çocuk. İkiniz de benimle geliyorsunuz. Yürüyün.
Yaşasın!
Ev hala cevap vermiyor. Kesin kaçırdılar. Ya bir şey değil.
Neden acaba?
Yavrucak baldızın emaneti.
Yapma ya.
Kaynatamın torunu. Zevcemle benim manevi evladımız.
Hey Allah.
Ona bir şey olursa bu sefer beni kesin keserler.
Yok canım.
Selam yoldaş.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne haber? Bizim mallar hazır mı?
Ee, az sonra hazır olur. Dur ben hazırları vereyim.